Hani bazen ruhunun en dip köşesinde bir üşüme hissedersin. Dışarıda hava sıcaktır, evde kombi yanıyordur, üstünde kalın bir battaniye vardır ama titrersin. Bu soğuk derinin altında değil, varoluşunun tam merkezindedir. İşte Arthur Schopenhauer, o huysuz ve dahi ihtiyar, bize bu soğuğun adını yıllar önce koydu. Bizi bir kış sabahına, ıssız ve bembeyaz bir ormana götürüyor. Hayal et, orada o dondurucu rüzgarın ortasında bir grup kirpi var. Yaşamak istiyorlar. Ve doğa onlara tek bir kural fısıldıyor. Isınmak istiyorsan bir araya gelmelisin. Yalnız kalırsan donarsın. Bizim hikayemiz de tam burada o kirpilerin birbirine doğru attığı ilk adımla başlıyor. Kirpiler içgüdüsel bir muhtaçlıkla birbirlerine sokulurlar. Bedenlerin sıcaklığı o dondurucu boşluğu doldurmaya başlar. Oh dersin, işte huzur bu, güven bu, ait olmak bu. Tıpkı bizim birine aşık olduğumuzda, sıkı bir dostluk kurduğumuzda ya da bir topluluğa girdiğimizde hissettiğimiz o ilk sarhoşluk gibi. Yalnızlık bitmiştir sanırsın ama doğanın acımasız bir şakası vardır. Kirpiler birbirine en çok yaklaştıkları, sıcaklığı en derinden hissettikleri o anda başka bir gerçeği fark ederler: dikenleri, o uzun, sivri ve sert dikenler en sevdiklerinin, yani kendilerini ısıtanların etine batmaya başlar. İnsan ilişkilerinde bu dikenlerin adı egodur, beklentidir, tahammülsüzlüktür, kötü alışkanlıklardır. Birine çok yaklaştığında sadece sıcaklığını değil, defolarını da görürsün. Uzaktan harika görünen o insan, yakınına geldiğinde nefes alışıyla bile seni rahatsız etmeye başlayabilir. Onun korkuları senin korkularını tetikler. Onun bencilliği senin özverini kanatır. Schopenhauer'ın dediği gibi, insan, insanın cehennemidir. Sözü belki de en çok bu fazla yakınlık anlarında doğrulanır. Acı dayanılmaz hale gelir. Kirpiler, o batan dikenlerin acısıyla çığlık atarak birbirinden uzaklaşır. Yeter, derler. Senin sıcaklığını istemiyorum. Yeter ki canımı yakma. Biz de öyle yapmıyor muyuz? Büyük aşklarla başlayan ilişkileri kapıları çarpıp giderek bitirmiyoruz mu? Beni anlamıyor, beni boğuyor, beni değiştiriyor diyerek kendi mağaramıza kaçmıyor muyuz? Kirpiler ayrılır. Mesafe açılır. Dikenler artık batmaz, vücut rahatlar. Bitti derler, özgürlük buymuş. Ama sonra o sinsi düşman geri döner. Soğuk. Yalnızlığın o kemik donduran ayazı tekrar bastırır. Özgürsündür ama donuyorsundur. Kimse sana zarar veremez ama kimse sana dokunamaz da. İşte trajedi burada başlar. Kirpiler ve biz insanlar iki büyük ıstırap arasında sıkışıp kalırız. Ya yalnız kalıp donacaksın ya da birleşip kanayacaksın. Sarkaç sallanıp dururken yorgun düşen kirpiler en sonunda bir şeyi keşfederler. Ne tamamen yapışık olmak ne de tamamen kopuk olmak. Schopenhauer buna orta mesafe der. Birbirlerini hissedebilecekleri kadar yakın ama dikenlerin batmayacağı kadar uzak bir nokta. İşte medeniyet dediğimiz, toplum kuralları dediğimiz, o süslü nezaket kavramı tam olarak budur. Bir düşünün.
İş yerindeki arkadaşlarınıza, komşularınıza, hatta bazen akrabalarınıza neden siz dersiniz? Neden o resmiyet duvarını örersiniz? Çünkü o mesafe dikenlerin batmasını engeller. Kimse kimsenin ruhuna tam olarak dokunamaz. Bu yüzden kimse kimseyi derinden yaralayamaz. Gülümseriz, nasılsınız? Deriz, iyiyim, teşekkürler deriz. Hepsi bu, bu güvenlidir. Bu sterildir. Ama Schopenhauer burada acı bir gerçeği fısıldar. Bu orta mesafede dikenler batmaz evet ama karşılıklı ısıtma ihtiyacı da asla tam olarak giderilemez. Yani medeni insan, kanamayan ama hafifçe üşüyen insandır. O boşluk hissi, o yarım kalmışlık nezaketin ödediği bedeldir. Peki ya bugün? Biz bu metaforun neresindeyiz? Bizler Schopenhauer'ın kirpilerinden çok daha zeki bir çözüm bulduk. Teknoloji sayesinde o orta mesafeyi sonsuza kadar uzattık. Artık kimseye yaklaşmak zorunda değiliz. Elimizdeki ekranlar, o mükemmel kalkanlarımız oldu. Sosyal medyada herkesle bağlantıdayız ama kimseyle temasta değiliz. İstediğimiz zaman o ekrana bakıp ısınıyor, canımız sıkıldığı an tek bir tuşla o kişiyi hayatımızdan atıyoruz. Diken yok, risk yok, kanamak yok. Ama sormanız gereken soru şu: gerçekten ısınıyor muyuz? Yoksa sadece ısındığımızı mı sanıyoruz? Mavi ışığın o soğuk parıltısı, bir insan teninin, bir dost sesinin, hatta bir tartışmanın yarattığı o gerçek hararetin yerini tutabilir mi? Bugün modern insan dikenlerden o kadar korkuyor ki kendi inşa ettiği camdan bir hücrede donarak ölmeyi tercih ediyor. Buna da konfor alanı diyor. Peki ne yapacağız? Ya donacağız ya kanayacağız. Başka bir yol yok mu? İhtiyar filozof kitabın kenarına bir not düşmüş. Bu ikilemden kurtulmanın tek bir onurlu yolu var. Ve bu yol başkalarıyla ilgili değil, seninle ilgili. Schopenhauer der ki, kendi iç sıcaklığı çok olanın başkalarına sığınmaya ihtiyacı yoktur. Eğer kendi zihnini, kendi ruhunu, kendi dünyanı zenginleştirirsen, kitaplarla, sanatla, düşünceyle kendi ateşini yakabilirsen, o zaman ısınmak için başkalarının dikenlerine katlanmak zorunda kalmazsın. Yalnızlık senin için bir soğuk değil, bir krallık olur. İçindeki boşluğu başkalarıyla doldurmaya çalışan herkes, eninde sonunda o dikenleri tadacaktır. Bu kaçınılmazdır. Ama kendi içindeki şömineyi yakmayı başaranlar için kirpiler sadece birer misafirdir. Gelirler, giderler. Dikenleri olsa da olur, olmasa da. Çünkü sen artık ısınmak için kimsenin lütfuna muhtaç değilsindir. Şimdi kendine sor, şu an üşüyor musun? Ve üşümemek için kime katlanıyorsun? Yoksa kendi ateşini yakma vaktin geldi mi?